Evet, merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Çarşamba akşamında Alper Altun YouTube kanalında tam 20.30'da gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Aynı saatte, aynı dakikada buluşuyoruz. Yorumlarınız önemli. Baştan bunu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi yine izlerken unutmazsanız sevinirim. Bu şekilde daha çok izlenmesini sağlayabilirsiniz. Gündemde elektrik düzenlemesi var. Aslında elektrik faturaları var. Uzun zamandır konuşuluyor. Özellikle tam da yeni yıla girmemize çok az bir zaman kala, saatler kala gelen zamlarla. %50'lik bir zam ve %125'lik bir zam aralığı vardı. Konutlar için geçerli olan. 150 kilowatt saatin üzerine %50 zam gelmişti. Daha doğrusu %125'e varan hatta zamlar vardı. Düzenleme yapıldı. Bu 150 kilowatt saat 210 kilovata ve günlük 5'ten 7'ye çıktı. Böyle bir düzeltme yapıldı. Artan şikayetler üzerine, faturaların çok yüksek gelmesi üzerine, özellikle evlere 300, 500, 600, 700, 1000 liraya kadar çıkan ev elektrik faturaları vardı. Bu düzenlemeden sonra şikayetler devam etti. Hatta ben de burada bahsetmiştim. Tamam, belki 210 kilowatt ideal, evlerdeki faturalar o kadar da yüksek gelmeyecek. İlk zamanlarda olduğu gibi yılbaşından sonra. Ama esnaftan artan şikayetler 3.000, 5.000, 7.000, 10.000, 15.000, 20.000, 40.000, 45.000 lira fatura, aylık fatura gelen lokantalar, esnaflar, marketler, büfeler var. Bunlarla ilgili bir düzenleme yoktu o 150'den 210'a çıkıldığında ve bir akım başladı. İşte gelen faturaları canlarına asan esnaf sayısı artmaya başladı. Şikayetler devam etti. 210 kilowatt düzenlemesi güzel ama yeterli değil şeklinde özellikle esnafa yönelik yeni bir düzenleme beklentisine girildi. Ve bu da dikkate alındı aslında gördüğümüz kadarıyla. Üst üste işte Enerji Bakanı Fatih Dönmez'den, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan, bugün AK Parti'den Hamza Dağ'dan açıklamalar ard arda gelmeye devam ediyor. Yeni bir elektrik düzenlemesi gelecek. Bir takım işte Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken'den de hem öncesinde zamlar gelir gelmez hem bugün yeni çağrılar var, açıklamalar var. Diyor ki işte az önce söylediğimi onun açıklamasında gördüm. Artık canlarını asıyor bütün esnaf faturalarını diyor. Mesela mülk sahipleri diyelim ki bir restoranı var bir esnafın, 3.000 lira kira veriyor, 14.000 lira da elektrik faturası ödüyor. Mülk sahibi de bunu görüyor. Sen 14.000 lira elektrik faturası ödeyebilirken Demek ki bu kadar kazanıyorsun, bana 3.000 lira kira ödüyorsun diye artık mülk sahipleri de itiraz etmeye, daha fazla kira almaya meyilli olmaya başlamışlar. Böyle sıkıntılar baş gösteriyor. İşte yaz gelecek, yazın dondurma, soğuk içecekler, soğuk sular hepimiz tüketiyoruz. Tüm esnaftan, marketlerden, küçük bakkallardan, kuru yemişçilerden bunun devamı bu buzdolapları kapatılmak zorunda kalacak. Hatta yine bu dönemde bakkalların, kuru yemişçilerin böyle bir karar aldığını da okumuştum geçtiğimiz günlerde. Biz artık dondurma dolaplarını iade edeceğiz demişlerdi. Yine sebze meyve reyonlarında böyle bir soğutma perdesi kullanılıyor. Yani elektriğe o kadar bağımlıyız ki ne olacak, nasıl olacak şeklinde itirazlar, çağrılar gelmeye devam ederken İbrahim Kalın'ın açıklaması, biz yeni bir düzenleme için hazırlıklarımızı yapıyoruz demesi, işte bugün yine Hamza Dağ'ın açıklamaları, Enerji Bakanı'nın açıklamaları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buna yeşil ışık yakması, yeni bir düzenleme artık eli kulağında gibi gözüküyor. Ne olabilir? Biraz üzerine kafa yoralım. Sizden de yorumlar gelirse bunu da paylaşalım canlı yayında. Bu arada yine Twitter'dan, Facebook'tan da canlı yayınlarımız devam ediyor. İzleyenler vardır. Onlara da tekrar selamlar. Ama her zaman söylediğim gibi maalesef şu ekranda YouTube üzerinden gelen yorumları canlı olarak değerlendirebiliyorum, görebiliyorum. Buraya da gelebilirse Twitter'da, Facebook'ta şu an beni izleyenler buradan yorumlar üzerinden de sohbet etme imkanımız olur. Neler olabilir? Zaten elektrik ve doğalgaz faturalarının büyük bir miktarı devlet tarafından sübvanse ediliyor, destekleniyor. Aslında işte dünya genelinde enerji fiyatlarında 6-7 katlık bir artış var. %500, %600'lere varan oranlarda çok ciddi yükselişler var. Pandemiyle birlikte enerji fiyatları, son dönemde Ukrayna-Rusya kriziyle birlikte doğalgaz fiyatları, petrol fiyatları hepsi yükselişte, enerji emtialarında çok ciddi artışlar söz konusu. Ama yine de aslında baktığımız zaman her ne kadar %50 ile %125 arasında bir zam da gelse nispeten diğer batı ülkelerine göre bizdeki zamlar biraz daha düşük kaldı. Umarız daha da düşecek. Ama tabii yazla birlikte tüketimimizin biraz daha azalmasıyla birlikte de faturaların düşme ihtimali var ama bu da yeterli değil. Devlet ne yapacak? Şimdi bu yeni düzenlemelerden, elektrik düzenlemesinden bahsediliyor. Bu 210 kWh sınırı 150'den 210'a çıkarılmıştı. Bu biraz daha yukarıya çekilecek. Belki 230, 240 buralara. Yeterli mi? Değil. KDV, ÖTV oranları var. Bunlarda gerileme ihtimali, bu oranları devletin aldığı vergilerde düşüş ihtimali olabilir. Sübvansiyon yani destekleme miktarları devlet tarafından artırılabilir. Enerji Bakanlığı, işte Hazine ve Maliye Bakanlığı ile ortaklaşa bu konuyu ne kadar destekleyebiliriz, ne kadar daha fazla destek verebiliriz, sübvanse edebiliriz bu elektrik faturalarını diye konuşup Bunu netleştirip ardından yeni düzenlemeyi açıklayacaklar. Böyle ihtimaller söz konusu. Sonrasında da bu yeni düzenlemenin detayları kamuoyuyla paylaşılacak. Bakalım bizim faturalarımız daha ne kadar düşecek, onu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. İşte üç başlık dediğim gibi KDV, ÖTV oranlarında düşüş olabilir. Enerji, bu kilowatt saat sınırı daha da yukarıya taşınabilir. Sübvansiyon miktarları daha da artırılabilir. Temel başlıklar enerji, elektrikte yeni düzenlemede bunlar gibi gözüküyor. Resmi bir açıklama olmasa da tahminler bu yönde. Evet, ilk başlığımızın detayları bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer gündem maddelerine geçelim. Bugün 266, maalesef can kaybında ciddi bir artış var koronavirüste. 250'leri de aştık, artık 300'e doğru gidiyoruz. 24 saatlik dilimlerde hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 266'ya çıktı maalesef. 108.563 yeni vaka tespit edildi. Omikron varyantı tüm işte bu koronadan etkilenen ülkelerde Covid-19'dan bu yeni varyant Delta virüsünden sonra çok daha etkili, bulaşma riski çok daha fazla. Türkiye'de de aynı şekilde neredeyse bütün vakalar şu anda omikronla bağlantılı gözüküyor. Ama dünyadan farklı haberler de gelmeye devam ediyor. Mesela İsveç Covid-19'la ilgili tüm kısıtlamaları kaldırdı bugün itibariyle. Aklınıza gelen ne kısıtlama varsa artık Covid-19 hiç bulaşmamış, ülkeye girmemiş gibi, pandemi başlamadan önceki dönemde olduğu gibi hayatları da kaldıkları yerden devam edecekler. Farklı bir kısıtlama, yaptırım, karantina, test zorunluluğu, aşı zorunluluğu hiçbirisi şu anda İsveç'te bugün itibarıyla olmayacak. Covid-19'u hayatlarından çıkarmış oldular. Yaptırımlarını İsveçliler bu anlamda şanslı gözüküyor. Ardı ardına başka ülkelerde bunu devreye sokabilirler. Yavaş yavaş bahar mevsimine de yaklaşıyoruz. Bunun da etkisi olabilir. Belki ölüm sayıları minimuma inmiştir. Bunun etkisi olabilir. Evet, omikron dolayısıyla vakalarda farklı ülkelerde belki artışlar var ama gördüğümüz kadarıyla İsveç ve yakında başka ülkelerde bu kısıtlamaları tamamen kaldıracak. Türkiye'de baktığınız zaman vaka sayıları çok yüksek olmasına rağmen mesela yüz yüze eğitime yeniden başladı. Sömestrden sonra ikinci dönemde hiçbir değişiklik olmadı. Tarihinde ertelenme olmadı. Tatilin uzatılma ihtimali olmadı. Yüz yüze okullarda eğitim devam ediyor. Belki bizlere yakında bu kısıtlamalar inşallah kalkar. Zaten bazı geri adımlar PCR testi zorunluluğu ile ilgili bunlar da iptal edilmişti Sağlık Bakanlığı tarafından. Umarız devamı gelir Türkiye'de. Dün ya da evvelsi gün bahsetmiş olabilirim. Suriye'de hiçbir kısıtlama yok. Hiçbir aşı zorunluluğu, test zorunluluğu yok. Covid-19'la ilgili hiçbir gündem maddesi de yok. Yani Suriyelilerin tek derdi barınma, soğuktan korunma ve karnını doyurma. Covid-19'la ilgili bir sorun, bir dert ya hiç gündemde değil. Covid-19 nedeniyle ölen, hastalık geçiren duymadık. Yani hiçbir önlem olmamasına rağmen, maske takılmamasına rağmen, mesafeye uyulmamasına rağmen böyle bir sorun yok. Belki de bu yüzden bunun da farkına varan ülkeler yavaş yavaş, yani bu kısıtlamaların da pek bir işe yaramadığını fark eden ülkeler yavaş yavaş artık normal hayatlarına dönüyor gibi gözüküyorlar. Bazı ülkelerde durum farklı gerçi. Almanya mesela aşı zorunluluğu, aşının zorunlu hale gelmesi yönünde adımlar atıyor. Buna karşı da Berlin'de Brandenburg Tor'da, Brandenburg kapısında çok ciddi protesto gösterileri var aşı karşıtları tarafından. Dün de bunun haberlerini yine TGRT Haber'de kendi bültenimde 25. saatte vermiştim. Hatırlatalım, ilk kez beni izleyenler için bugün de her gece olduğu gibi 00'da TGRT Haber'de 25. saatte ekranlarda yine gündemdeki gelişmeleri aktarmaya ayrıca kendi YouTube kanalımın dışında televizyondan da devam ediyorum arkadaşlar. Oraya da bekleriz. Üniversiteli Enes'e tahliye var. Gündem maddelerinden bir tanesi gaspçı, kendisini gasp etmeye çalışan kişiyi öldürmüştü Enes. Nefsi müdafaa idi bu. Üniversite öğrencisiydi Enes ve Enes Kör 37 gün sonra tahliye edildi. Bursa'da yaşandı bu olay. Kendisini gasp etmeye çalışan şüpheliyi bıçaklayarak öldüren üniversite öğrencisi Enes tahliye edilmiş oldu. 3 Ocak günü Bursa'da meydana gelmişti bu olay. Dün Kadir Şeker, ikinci Kadir Şeker vakasından bahsetmiştim arkadaşlar. Onunla ilgili de yeni bir gelişme var. O olay da Eskişehir'de meydana gelmişti. Eskişehir'de ikinci Kadir Şeker vakasında sokakta 19 yaşındaki bir genç, şu an ismini hatırlayamadım, arkadaşıyla birlikte, 17 yaşındaki arkadaşıyla birlikte bağırışmalar, çağrışmalar duyuyorlar ve sokakta bir de bakıyorlar ki bir adam karısını ve kızını yere yatırmış, bıçaklıyor. Hemen uyarıyorlar. Başkaları izlerken üstelik bunu yapıyorlar. Kimse müdahale etmiyor o esnada. Adam hiç dikkate almıyor onları. Hatta onlara da bıçak sallamaya başlıyor. Bu sefer tekrar müdahale geliyor. O gencin ismi, evet, Tolga Daşkıran. 19 yaşındaki Tolga Daşkıran bu kez kendisini müdafaa etmeye çalışırken arkadaşı, 17 yaşındaki arkadaşı da ayak bileğinden bıçakla yaralanınca, o kişi tarafından bıçaklanınca o da müdahale ediyor. Sırtından bıçaklanıyor o saldırgan, 60 yaşındaki Afgan, karısını ve kızını bıçaklayan saldırgan. Karısı da Kocasının bıçak darbelerinden ağır yaralanıyor. Karı koca yoğun bakım ünitesine kaldırılıyor. 32 yaşındaki kızları ayakta tedavi ediliyor. Tolga bir anda kendisini parmaklıklar ardına buluyor, tutuklanıyor. Dün büyük bir infiale yol açmıştı. Yine bir kadını şiddete uğrayan, öldürülmek üzere olan bir kadını kurtarmak isteyen 19 yaşındaki bir gençten bahsediyoruz. Tıpkı Konya'da Kadir Şeker'in başına gelenler gibi. Aynı durum 12 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılmıştı Kadir Şeker. Aynı durum Tolga'nın başına gelmesin diye gündem oldu Tolga. İkinci Kadir Şeker olayı diye gündem oldu. Dünkü videomun başlığı da bu şekildeydi. Annesi özellikle oğlum başkalarının yapmadığını yaptı. Başkaları izlerken, kadın öldürülmek üzereyken onu kurtardı şeklinde açıklamalar da yaptı. Hatta dünkü açıklamalarında da kurtarılması için, oğlunun serbest bırakılması için adeta feryat etmişti. O feryadına cevap gelmiş oldu. Adli kontrol şartıyla Tolga Daşkıran serbest bırakılmış oldu. Belki de o sırtından bıçaklanan saldırganın ölmemesinden de kaynaklı olabilir. Bu kez Kadir Şeker vakasında çünkü bir kişi hayatını kaybetmişti. Burada bir ölüm söz konusu değil. Bunun da etkisi olabilir. Ama aynı zamanda tabii ki Tolga Daşkıran'ın aslında bu tip olaylar Avrupa'da, Amerika'da meydana geldiğinde bilirsiniz, günün kahramanı ilan edilirler. Tolga'nın da aynı şekilde kahraman ilan edilmesi, daha hayatının baharında olan bir genç, belki de orada valilik tarafından, belediye tarafından sahiplenilmesi, bundan sonraki hayatında desteklenmesi gerekir diye düşünüyorum. Gerçekten insanlık namına hareket etmiş bir gencimiz Tolga. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Evet, Tolga ile ilgili sevindiren haber. Tabii adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ama yargılama süreci devam edecek. Umarız yargılama sürecinde de kendisine beraat kararı en kısa zamanda verilir. Ve o anlamda da hem Tolga hem ailesi rahat bir nefes alır diye düşünüyorum. Mahmut Yazıcıoğlu cinayetinde yeni bir gelişme var. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu avukat Yeşilköy'de kendi balıkçı restoranında silahlı saldırıya uğrayıp hayatını kaybetmişti geçtiğimiz haftalarda. Ve Seccat Yeşil cinayetin firarisi Bursa'da yakalandı. İstanbul'a getirildi. Sağlık kontrolünden geçirildi. Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Bu anlamda da pek çok şüpheli hala gözaltında. Soruşturmalar devam ediyor. Bakalım olayın perde arkasından ne çıkacak? Dün gece saatlerinde ben de yayınıma çok az bir süre kala Kıbrıs'tan bir haber gelmişti. Halil Faryalı, kumarhane işletmecisi, evinin önünde arabasındayken silahlı saldırıya uğradı. Hayatını kaybetti.
Halil Faryalı ismini biz aslında Sedat Peker'in videolarında duymuştuk. Kendi işlettiği otelde bazı video kayıtlarının, bazı kişilere ait video kayıtlarının elinde bulunduğunu iddia etmişti Sedat Peker. Ve bir süre sonra baktık ki Halil Faryalı da işte bu silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Fatih Altaylı son yazısında dikkat çekmiş bu olaylara. Üst üste son dönemde böyle mafya ile bağlantılı isimlerin öldürüldüğüne dikkat çekiyor. Gerçekten de dikkat çekici bir durum. Bakalım devamı gelecek mi bu olayların diye merakla bekliyoruz. Ve Türk lirasına geçiş noktasında baktığımız zaman az önce yayın öncesinde baktım. Uzun zamandır 13,5'a neredeyse sabitlendi dolar. Merkez Bankası'nın ve Türkiye'nin yeni ekonomi modelinin az çok tuttuğunu görüyoruz buralarda. 13,5 seviyelerinde duruyor. Dün yeni bir destek gelmişti. İhracatçılar eğer devletten reskont kredisi kullanacaklarsa kendi döviz mevduat hesaplarını bozdurup Türk lirasına çevirmek zorundalar. Böyle bir şart getirmişti devlet. Merkez Bankası. Madem devletten destek istiyorsun, sen de o zaman devleti destekle. Paranı dövizde tutma, dolarda tutma, Türk lirasında tut. Hem de zarar etme. Zaten kur korumalı Türk lirası mevduat hesabına paranı yatıracaksın şeklinde bir şart. Gayet mantıklı, makul bir karardı bu. Bu anlamda bu tip yeni destek düzenlemelerinin geleceğini söylemiş Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun bugünkü açıklamasına baktığımızda. Bir köpek sürüsü saldırısı haberi var. Benim yine dikkatimi çeken haberlerden bir tanesi. İstanbul Bakırköy Ataköy'de yaklaşık bir ay kadar önce böyle bir saldırı meydana gelmişti. Bir iş adamına kaldırımda yürürken köpekler saldırmıştı. Adam bacaklarından ısırılıyor, yola fırlıyor. O sahil yolunu bilenler bilir. Arabalar oldukça süratli geçiyor. O esnada ezilme tehlikesi geçiriyor. Araçlar yavaşlıyor ama adam araçlardan yardım istemesine, köpeklerden kurtulmak için oradan geçen araçlardan, otomobillerden birisine binmek istemesine rağmen kimse kapısını açmıyor. Kapılar kilitli. Adam o arada ısırılmaya devam ediyor. Gerçekten insanlık namına utandıran görüntülerdi o videoyu izlediğimizde de. Benzer bir olay, yine bir köpek saldırısı. Bu kez Ankara'da 42 yaşındaki Tayfun Esmer'in başına gelmiş. O da köpek sürüsünün saldırısına uğramış ama Ataköy'deki o bir ay önceki olay gibi değil. Araçlar böyle bir onu etrafını sarmış, koruma altına almışlar. Köpekleri dışarıda bırakmışlar. Adeta bir araç barikatı oluşturulmuş. Saldırıya uğrayan köpek sürüsü tarafından 42 yaşındaki Tayfun Esmer'in etrafında, ama o esnada o vatandaş da bacaklarından ısırılmış, kanlar içinde kalmış. Kendisi de farkında değilmiş hatta kanlar içinde kaldığının bir açıklaması var. Mahalleliler araçla barikat kurup köpekleri savuşturdular. Sonrasında kanları silelim dediler. Başta anlamadım. Kafamı aşağı çevirdiğimde ayaklarım kanlar içerisindeydi dedi. Köpeklerle, sokak köpekleriyle, özellikle bu vahşi denilen türlerle, 5 türle ilgili düzenleme yapıldı ama Hala böyle haberler maalesef gelmeye devam ediyor. Yetişkinler neyse de çocukların başına gelse bu tip köpek sürülerinin saldırısı, Allah korusun. İşte Gaziantep'te 4 yaşındaki Asiye'nin başına gelenleri hatırlıyoruz. Hem de site içinde olmasına rağmen gerçekten bu sorunun demek ki tam anlamıyla çözülemediğini görüyoruz. Sokak köpeklerinin belki de tamamının barınaklara alınması lazım. Dev barınaklar yapılması lazım. Belediyelerin bu anlamda devleti desteklemesi gerekiyor. Belediyelerin de sorumluluğu var. Kendi sınırları içerisindeki sokak köpeklerinin sayısının ileride de artmaması için kısırlaştırma projelerini belediyelerin sahiplenmesi bir çözüm olabilir. Bilemiyorum. Bu anlamda bu sorunun artık çözülmesi lazım. Kartepe'de enteresan bir olay meydana gelmiş arkadaşlar. Telesiyej havada birdenbire durmuş, arızalanmış. Bir saate yakın telesiyejin o esnada üstünde olanlar, oturanlar donmak üzereyken bazıları aşağıya atlamışlar. Kendi canlarını öyle kurtarmışlar. Çünkü tamir edilmesi biraz zaman almış. Bir saate yakın ki telesiyeje binenler bilirler. Orada biraz daha ortada olduğu için zaten çok soğuk, bir de rüzgar, dağdan yansıyan, çarpan termik rüzgarlar insanı gerçekten donduruyor. 5 dakika, 10 dakika o telesiyeje yolculuğunuz esasında bile çok üşüyorsunuz. Bir saat kalmak gerçekten hipotermiye yakalanmak an meselesi, donarak hayatını kaybetmek. Ve bazıları da neyse ki aşağıya atlamış, onların da başına bir şey gelmemiş. Demek ki o esnada çok da yüksek bir noktada değillerdi. Yerden yükseklikleri, zeminden yükseklikleri çok fazla değildi ki o şekilde kurtulanlar olmuş. Neyse ki sonunda herhangi bir can kaybı olmadan telesiyej tamir edilmiş ve olay bu şekilde çözülmüş. Bunun dışında bugünün önemli gelişmelerinden bir tanesi de arkadaşlar, şark görev sürelerinde bir düzenleme var polislerin. On binlerce, yüz binlerce polisimiz görev başında bizim can güvenliğimiz için 7 gün 24 saat çalışıyorlar uzun mesailerle. Şark görev süreleri biraz uzundu. Hatta ilk polisliğe başlayanlar, mezun olanlar hemen hop şark görevine gönderilirlerdi. Mesela bu değişiyormuş bu düzenlemede. İlk olarak batı illerine gideceklermiş. Çok mantıklı. Henüz tecrübesizken doğuya gönderilmektense mesleğe adapte olma açısından batıda daha rahat bir başlangıç ve tecrübe edinme dönemi daha makul, daha mantıklı gibi geldi bana bu düzenleme. Bu anlamda düzenlemenin bu kısmı gayet iyi. Bunun dışında şark görev süreleri biraz daha kısaltılmış.
Eş, çocuk mazeretiyle yer değişimi başvurularında bir takım şartlarda esnetilmeler varmış. Mesela tek çocuksa polis, annesi veya babası rahatsız olduğunda da böyle bir mazeretle yer değişimi başvurusunda bulunabilecekmiş. Veya iki kardeşlerse kardeşi rahatsızsa aynı şekilde böyle bir mazeret izni kullanabilecekmiş. Bunun gibi bir takım değişiklikler var ve tabii en önemlisi de şark görev süreleri bu düzenlemeyle birlikte düşmüş oluyor. Bu da polisler için bugün en önemli haberlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'dan çok dikkat çekici bir açıklama var. Ona da değinelim arkadaşlar. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten tam anlamıyla bir diktatörün yapabileceği bir açıklama diye düşünüyorum. Bakın ne diyor Kim Jong-un. Şimdi hatırlarsınız geçtiğimiz ayda 7 balistik füze denemesi yapmıştı. Kuzey Kore'den, Japonya'dan da bu yönde açıklamalar gelmişti. Kuzey Kore'de zaten yalanlamamıştı bu balistik füze denemelerini. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili bir sert açıklama var şimdi de. Şöyle denmiş, Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı'ndan gelmiş bu açıklama arkadaşlar. Birçok ülkenin boyun eğme ve körü körüne itaatle Amerika ile uğraşarak zaman kaybettiği günümüz dünyasında bu gezegende Amerikan anakarası menzilindeyken füze atarak dünyayı sallayabilecek sadece bizim ülkemiz var. Amerika'ya nükleer füze atarız, dünyayı da sallarız. Nasıl bir hedef bilemiyorum. Nasıl bir amaç, dünyayı sallamak. Böyle bir açıklama. Yine açıklamanın devamında o Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında şöyle denilmiş. Dünyada 200'den fazla ülke var ancak yalnızca birkaçında hidrojen bombası, kıtalar arası balistik füze ve hipersonik füzeler var diye de adeta bir tehdit savurmuş. Bunları da kullanabiliriz demeye getiriyor. Allah korusun tam da Ukrayna-Rusya krizini, acaba savaş başlayacak mı konusunu konuştuğumuz bugünlerde bir de 3. Dünya Savaşı başlarsa hiç düşünemiyorum neler olabileceğini. Özellikle böyle tipler bazı ülkelerin başındayken inşallah öyle günleri ne biz görürüz ne çocuklarımız görür. Gerçekten dünyanın sonunu getirecek gelişmeler diye düşünüyorum. Tuz Gölü kurumuştu neredeyse adeta. Türkiye'nin ikinci büyük gölüydü. Van Gölü'nden sonra işte böyle ilkokulda, ortaokulda coğrafya derslerinde hep bize ezberletilen başlıklardan bir tanesiydi. En büyük göllerimiz denilince Van Gölü, Tuz Gölü akıllara gelirdi ve kuruma noktasına gelmişti artık kuraklıkla birlikte. Bu arada neyse ki işte Anadolu bölgesi, İç Anadolu, işte Tuz Gölü ile bağlantılı zaten söyleyeceğim bu haberin ayrıntısı o. Son 20 yılın en fazla kar yağışını almış. Çok şükür. Ayrıca 2500 kamyon kar Tuz Gölü'ne götürülmüş ve oraya can suyu olsun diye yavaş yavaş Tuz Gölü'ndeki su seviyesi yükselmeye başlamış. İnşallah bahara kadar, baharla birlikte, bahar esnasında da bu yağışlar devam eder de kuraklık başlığı gündemimizden bundan sonra tam anlamıyla çıkar. Böyle bir ihtimal, böyle bir risk söz konusuydu maalesef. Bu kış o anlamda gerçekten güzel oldu. Barajlar İstanbul için konuşacak olursak ciddi noktaları %60'ları geçmiş durumda. O anlamda güzel haberler geliyor. Beslenmede ömrü uzatan formül arkadaşlar, Akdeniz diyeti ni tavsiye ediyor uzmanlar. Ömür uzuyormuş Akdeniz diyetini uygularsak. Hemen şöyle bir detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben daha önce bakmıştım ama yanlış bir şey de söylemek istemem. Şimdi Akdeniz diyeti deyince aklımıza ne gelir? Sebze meyve ağırlıklı, daha az et tüketimi, kuru yemiş, işte fındık tüketimi mesela, zeytinyağlı yiyecekler, besinler, yemekler, taze fasulye mesela, fındık, dediğim gibi bu tip yiyecekler, baklagiller, bunlarla Akdeniz diyetini aslında uygulamış oluyoruz. 20 yaşında bir erkek eğer Akdeniz diyetiyle yaşamını sürdürürse, yani sebze meyve ağırlıklı beslenirse, eti az tüketirse 13 yıl ömrünü ekleyebilirmiş. Bu arada eti hiç tüketmemekten bahsetmiyorum. Etin faydası da tabii ki kırmızı etin özellikle çok başka. Ona da ihtiyacımız var. Ama abartmamak lazım. Türk milleti olarak biraz fazla tüketiyoruz. Onun da her şeyin olduğu gibi fazlası zarar. Arkadaşlar şimdi 13 yıl, 20 yaşında başlıyorsa ama 60 yaşında da başlasa ömrüne ömür katabiliyor. 80 yaşında da başlasa ömrüne ömür katabiliyor. Onun detayları da vardı haberde. Hemen onları da bahsedeyim. Mesela 60 yaşında, 80 yaşındakiler Akdeniz diyetine başlarlarsa ömürlerini 3,5 yıl ekleyebiliyorlarmış. 3,5 yıl daha fazla yaşama ihtimalleri var. Ne demek bu? Yani beslenme kaynaklı ölümlerin ertelenmesi ya da bu ihtimalin ortadan kalkması demek. Biliyorsunuz kanserde, kalp hastalıkları da çoğu yanlış beslenmekten, kötü beslenmekten kaynaklanıyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir baktığımda haberin detaylarına, mesela yemek şekli nasıl iyileştirilir diye detaylı bir haberdi bu. Ondan o kısmından bahsedeyim hemen. Yemek şekline daha fazla sebze eklemenin ve daha az kırmızı et tüketmenin en önemli yolunun üst üste 5 yıl en iyi diyet ödülünü kazanan Akdeniz diyeti olduğu belirtiliyor. Akdeniz tipi beslenme meyve, sebze, fasulye, mercimek, kepekli tahıllar, fındık ve tohumlara odaklanırken başlamanın kolay bir yolunun her hafta fasulye, kepekli tahıllar ve sebzelere dayalı bir yemek pişirmek olduğu da aktarılıyormuş uzmanlar tarafından.
Her hafta bunu evet şöyle bir bakalım yorum mu var? Hemen bakalım. Evet, düzenli takipçilerimden Esteban Flores sağ olsun yorum yazmaya devam ediyor her gün. Teşekkür ediyorum. Selam Alper Bey, Alper Bey iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar benden de. Şöyle bakalım son bir iki madde daha aktarabileceğim bir şey var mı diye arkadaşlar. Oscar'la ilgili dün bahsetmiştim. Dune filmi 10 dalda aday olduğunu söylemiştim. Daha önce bir önceki sene miydi, ondan önceki sene miydi hatırlamıyorum. Parazit filmi, Kore filmi Oscar ödülü almıştı. Şimdi de Japon filmi Drive My Car filmi 4 dalda aday olmuş. Acaba Kore filmi Parazit gibi o da Oscar'ı kazanabilir mi en iyi film dalında? Bu konuşuluyor. Drive My Car, bilmiyorum Netflix'te var mıydı yok muydu? Sanki gördüğüm gibi geldi. Eğer varsa hemen izleyeceğim vakit kaybetmeden. 4 dalda aday olmuş. Böyle bir gelişme de var. Fenomenlerden bahsedecek olursak bir ceza var. Duygu Özaslan isimli fenomene. Ne cezası? Paylaşımlarını yaparken bir ibare var biliyorsunuz. İşbirliği yazısını eklemesi gerekiyor kurallara, yasalara göre. Yani bunun yaptığı, ürettiği, paylaştığı içeriğin bir reklam olduğunu belirtmesi gerekiyor. O işbirliği yazısıyla, etiketiyle birlikte. Ama bunu yapmadığı için bir paylaşımında 114.326 lira ceza almış Duygu Özaslan. Avukatımla başvurumu yaptım diyor. Bakalım o başvurudan nasıl bir sonuç alacak. Evet, noktalayalım. Fazla uzattık bugün. Arkadaşlar genelde 20-25 dakika karşınızda oluyorum. Bugün yarım saati buldu aşağı yukarı. Yarın yine 20.30'da Perşembe akşamı da Alper Altun YouTube kanalında canlı yayında gündemi anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Abone olmayanlar kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Hoşçakalın.